Türk güreşçi rakibini sadece bir dakikada tuş etti, dünya şampiyonu oldu. Sevgili izleyenler, Amerika Birleşik Devletleri'nde düzenlenen Dünya Güreş Şampiyonası'nın son gününde serbest stil 125 kiloda mindere çıkan milli güreşçimiz Taha Akgül, Azeri rakibini 62 saniyede tuş etti.
Teknik üstünlüğe gidiyor Taha. Dünya şampiyonuna çok az kaldı. Ve dünya şampiyonu Taha Akgül. Bir kez daha dünya şampiyonuyuz.
Maça hızlı başladı. Sadece bir dakikada dünya şampiyonu oldu.
Ülkemize armağan ediyor bu şampiyonluğu Taha Akgül.
Milli güreşçimiz Taha Akgül, Amerika Birleşik Devletleri'nin Las Vegas kentinde düzenlenen Dünya Güreş Şampiyonası'nın son gününe damga vurdu. Serbest stil 125 kiloda mindere çıkan sporcumuz, Azeri rakibini yalnızca 62 saniyede tuş etti.
Ve dünya şampiyonu Taha Akgül.
62 saniyelik mücadele Akgül'e dünya şampiyonluğunu getirdi. Ay yıldızlı bayrağı gururla dalgalandıran Taha Akgül üst üste ikinci kez dünya şampiyonu oldu.
Şampiyon Taha.
Madalyasını almak için kürsüye çıkan milli sporcumuz şehitleri de unutmadı. Akgül Türk bayrağı göndere çekilirken asker selamı verdi. Şampiyon madalyasını şehitlerimize armağan etti.
Asker selamını da veriyor Taha Akgül.
Türkiye'ye bir altın madalyayı da milli güreşçimiz Rıza Kayaalp getirdi. Greco-Romen 130 kiloda Kübalı rakibi Lopez Nunez'i alt eden güreşçimiz altın madalyanın sahibi oldu. Rıza Kayaalp de tıpkı Taha Akgül gibi selam durdu, milli marşımızı söyledi.
Kazandığımız madalyayı tüm şehit ailelerine biz hediye ettik.
Otoparkta